Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jailbreak oynuyoruz. Jailbreak'te bugün yeni değil ama bir tane update gelmişti. Jailbreak'de Mad City'yi de pek oynamıyordum. Mad City'ye baktım bir 100 level olmaya çalıştım. Serverlar ilk öncelikle serverlar aşırı dolu. Şey olduğu için 2 kat XP falan geldiği için ve de zaten kasması zor. 2 kat XP ile bile. Gerçi ben kasardım da serverlar sıkıntı yapıyor. İşte kısacası o yüzden oynamadım, kasmadım. 79'da kaldım. Ve Jailbreak'e gelen update'i göstermek için Jailbreak videosu çekiyorum. Ama siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz onu bilmiyorum. Bir sürü daha video var stokta. Onları atacağım, üşeniyorum. Neyse onları atacağım bir araya. Yarın. Ya size göre ne zaman oluyor bilmiyorum da bana göre yarın atacağım büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi buralar bayağı bir değişmiş. Ben de ilk girdiğimde çok şaşırdım. Volkanla ilgili bir şey olduğunu biliyorum da bu kadar olduğunu bilmiyordum. Kastı lan. Şuraya bakınca zaten kasıyordu eskiden. Telefondayken zaten buraya bakınca kasıyordu. Şimdi bilgisayardayken bile kasıyor. Kim bilir telefondayken baksam ne olur. Oyun çöker. Hemen girelim şuraya. Base'e bakalım. Base'de ne değişiklikler var. Ben birazcık baktım ama görmediğim şeyler olabilir. Böyle base zaten okunmuş olduğu için bu tellerin arasından falan hiç lav geçmiyor. Hiç içeriye bir şey olmuyor. Şuralar böyle parlamış şekil olmuş. Ya bayağı güzel olmuş bence. Burası zaten parlıyordu. Aynen bayağı güzel. Şöyle alt kata bakalım. Alt kata da bir şey olmamış. Zaten base okunmuş olduğu için alt kata da doğal olarak bir şey olmuyor. Tellerden falan lav geçemez zaten, öyle bir ihtimal yok. Hemen dönelim. Arabayı arıyorum ben de, helikopterle gelmiştik. O ne lan? Ha, grafiklerdenmiş. Şuradan bir şeyler yağıyor gibiydi. Neyse. Şuralara bir bakalım. Aa, bu ne? Ha, base'in çıkışı. Böyle abi gördüğünüz gibi fena bir şey olmuş. Buraya değersek ölür müyüz? Denemek istemiyorum. Videonun sonunda deneyeceğim onu unutmazsam. Şu su deposu falan ısınmış böyle yanıyor. Bayağı iyi olmuş. Şöyle bayağı bir lavlar yayılmış. Bence çok şekil olmuş.
Harbiden bütün şehri değil de yani. Şurada minnak bir şehir vardı. Böyle minnak şehrin tamamını kaplamış. Abi yazık olmuş Rüzgar Gülü'ne. Rüzgar Gülü değil lan bu. Adı ne bunun? Rüzgar Gülü'ne benzeyen şey. Neyse. Şuralar falan. Bu ne? Ağaç düşmüş. Donutçının donut'u kızarmış. Pişmiş. Abi bunu görmemiştim. Ben kör olduğum için tabii bunu görmem. Lan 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 lan. Düşme. Abi yıkılmış burası bildiğin. Ben bunu görmemiştim. Şöyle girsek falan saklanma yeri bulabilir miyiz? Ben nereye girdim? Kendimi görebilsem belki buluruz. Hop. Şurası mavi değil miydi? Kırmızı olmuş. Hadi parkur time. Galiba birazdan bir tane daha güncelleme gelecekmiş. Yani kicklenirsek, shutdown falan atılırsa serverlara şaşırmam. Öyle bir şey duydum da emin değilim. Deja arabası buraya taşınmış. Bu burada değildi ki. Şurada bir yerdeydi. Acaba taşınmadı da bunu birisi mi koydu? Neyse. Şu garajın içine de hiçbir şey olmamış he. Aa, benim merak ettiğim bir şey daha var. Nerede abi orası? Lan dur, çok hızlı. Abi takılma, takılma, takılma. Bu ne şimdi? Heh, çıktı. Gösterirken çıktı, korktu. Şuralar su falan kızarmış. Güzel olmuş. Ha, benim merak ettiğim yer burası abi. Buraya ne oldu? Burası da sadece gözüm acıdı lan. Abi yemin ediyorum gözüm acıdı. Bu ne? Ha, burası daha iyi. Burası acıtmıyor. Oy, şuraya bak. Wallhack açtım. Videonun başlığı çıktı. Wallhack açtım. Wallhack. Abi çok şekil. Tamamen lav yapmışlar. Keşke tamamen lav yapmasalardı. Telefondan oynayanlara SLA çünkü. Direkt oyunları çökecek herhalde telefondan oynayanların. Lan önümden lav fışkırdı. Aa, şuradan lav fışkırıyor. Ama lav yok. Garip. Aa, sudan lav fışkırıyor lan. Eskiden military prison'a yazılırdı. Şu duvarlarına, güvenlik duvarını falan. Buralara yazılırdı işte live event olunca. Şimdi live event yok herhalde. Yazılırdı yani olsa. Hazır drop bulmuşken beleş. La bayıldım lan. Hop. Yine bayıldım. Mükemmelim. Heh. Hadi bir 10K. Video için. Video dışında hiç vermedi bana. Heh. Videoda da sanki verecek. Helikopteri de ters durdurmuşum. Mükemmel yetenekli ben.
Başka bir şey yok herhalde. Update bu kadar. Şu videonun süresine bir bakalım. Tamam. Video çok kısa oldu bu arada. Bu kadar kısa kesmek istemiyorum ama galiba mecburum. Bu arada buranın üstüne kara bulutlar gelmiş. Bu kadar herhalde ya. Başka bir şey olsun da video uzasın. Hiç prisoner var mı? Yok. Olan salaktır zaten. Aa durun, size bir easter egg göstereyim. Hadi videoyu uzatmak için easter egg'leri göstereyim. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi şurada şöyle bir arılara bakan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyden olduğunu da bilmiyorum. Hangi çizgi film midir, oyun mudur? Anlamadım, boş verin. Helikopter orada kalmasaydı iyiydi. Ben düşer diye düşünmüştüm. Şuradan alabilir miyim? Hop. Oo, aldım. Hadi diğer easter egg'e gidelim. Videoyu uzatma çabaları. Ya da yok ya, boş ver easter egg'leri. Onlar hakkında belki başka bir video çekerim. Belki de çekmem. Belki de hiç umurumda bile olmaz, bilmiyorum. Ya başka bir şey gelmedi mi abi ya? Küçücük update getirmişsiniz. Bu arada o şey havaalanında demiştim ya, o Ray aracı. Burası da havaalanına dahil olduğunu unutmuşum ben. Ray aracı burada. Dur lan, aklıma bir şey geldi. Şunu al. Abi çok çekiyor bizi bu aşağıya. Tamamdır, artık havaalanında. Sıkıntı yok. Aa, size son bir tane gizli yer göstereyim, sonra da videoyu bitireyim. Uy, su kaydırağı. Gizli yer değil aslında bu arada. Saklanma yeri gibi bir yer. Bunu bilerek yapmış da olabilirler. Bakın buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonsuzluğa doğru gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şuradan geçebildim harbi lan. Ama daha ilerleyemeyeceğim. Değil mi? Şuradan. Aynen abi. Maksimum buraya kadar. Buradan da voley kaçabiliyorsunuz böyle eğilerek. Güzel bence saklanma yeri için. Hem saklambaç oynuyorsanız falan bir arkadaşınızla geliyorsa onu da görebilirsiniz.
Mükemmel yüzmüyor muyum? Evet. <laughs> Bu da özürlü yüzüşü olarak adlandırıyoruz bunu. Neyse gidelim şuna. Video kaç dakika? Video bitiyor. Neyse bitsin, yeniden başlatırız. Aa, kargo uçağını kaçırdık be. Neyse. Neyse. Videoya bakayım ben. Evet, video durdu. Yeniden başlattım tabii ki. Aa, kargo gemisi geldi. Şöyle bir şey diyeyim, ben kargo gemisini hiç soyamadım. Hep öldüm. Ya bir kere almıştım sadece bunun içindeki kargoyu. O zaman da uçağımı düşürüp bir daha almaya çalıştığımda da beni öldürdü bu. Senden nefret ediyorum gemi. İpime ne oluyor ya? Bari ip sen sakin dur. İpe baksana. Ben bu iple nasıl alabilirim bunu? Aldım. Aldım da düşürdü. Evet. Bizi düşürünce zaten gidiyor bu. Ha, geliyorum lan. Sen benden kurtulabileceğini mi sandın oğlum? Lan ne oluyor bu ipe ya? Abi ipin kafası güzel, yemin ediyorum. Hadi hadi, aldım aldım. Bir kez soyayım şunu, ne olur bir kere. Oha lan, harbi soydum galiba. Düşünsenize tam böyle giderken bir kez vuruyor ve düşürüyor. Üzülürüm lan. Ve polislerin bu soygunu kurtarması için şey yapması lazım. Gidip bizi düşürüp bu kargoyu alıp suya atmaları lazım. Oo, bu arada haritada gösteriyormuş. Ben bunu tabii daha önce hiç yapmadığım için bilmiyordum. Haritada gözüküyormuş bırakacağımız yer. Ben bırakacağımız yeri zaten biliyordum da gözüktüğünü bilmiyordum. Şöyle. Kendim sokacağım lan. İpten atmayacağım. Gitti valla. Ben de gireyim mi? Ben de gireyim. Girme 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 girme. Hiç girme hiç. Abi. Hayda. <laughs> Yani hesaptan bir süre video çekmeyecektim. Hazır polis kıyafeti giyeyim. Çekerim dedim video. Olmadı. Neyse, al şuradan shotgun'ı. Git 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 git. Son olarak size bir tane bir şey göstereceğim. Hatta onun için şuraya gitmem lazım. Bu gerçekten son olacak ama. Videonun bitirişinde de şey yapacağım zaten. Atlayacağım şeye, oradaki lavlara. Aa, bu ne? Ha, bu bot. Botla mı oluyordu o dediğim şey, jet ski ile mi? Galiba botla oluyordu. Bota gidelim. Whee.
Nerede abi orası? Güvenlikli hapse gitmemiz lazım. Oha! Bota bak nasıl dönüyor. Evet, karaya çıktım. Bottayken ateş edebiliyor muyuz acaba yan koltuğundan? Abi yeter be. Bir dönme, bir düzgün dur. Bu arada bu dediğim şey 1 milyonluk gemiyle de oluyor. Size anlatayım olayı. Bu güvenlikli hapiste bir tane kırık gemi var ya. O kırık geminin yanından gece vakti yağmur yağarken geçmeniz lazım. Ama gece olması lazım, bir de yağmur yağması lazım. Bekleyeceğim ben de salak gibi tabii. <laughs> Orada Sünger Bob'tan bir sahne gibi bir şey oluyor. Easter egg var yani. Bu arada ben çok yanlış yerlere geldim ya. Değil mi? Aynen. Bura neresi mesela? Harbiden burası neresi ha? Oradakiler ne? He o şey ya, boşver. Uzakta olduğu için falan öyle bug'lı gözüküyor. Geri gidelim. Sünger Bob'tan bir tane ses oynatılıyor arkada, arka planda. Ve de şey oluyor. Geminiz uçan Hollandalı'nın hayaleti diye mi ne bir şey vardı Sünger Bob'ta, bilen bilir. Ben eskiden Sünger Bob çok izlerdim. Hala izlesem mi lan acaba? Bir baksam mı? Merak ettim bak şimdi he. Onu ben bir bakarım. İzlerim o bölümlerini. Hiç hatırlamıyorum şu anda, biliyor musun? Sadece ne bileyim bir tane şey vardı, plankton mu ne? Burger tarifini mi ne çalmaya çalışıyordu. Çok az hatırlıyorum. Ne zamandır izlemiyorum. Kaç yıl oldu. Neyse gidelim hemen oraya varabilirsek. Ben en iyisi videoyu durdurayım. Şey yapalım. Videoyu oraya gidince ve de gece olunca ve de yağmur yağınca başlatayım. Bu arada işte Sünger Bob'tan bir ses oynatılıyor ve de geminiz lan... Aa, onu demiştim zaten. Eğer botla giderseniz, benim şu an kullandığım, fakirseniz yani şey oluyor. Botunuzun rengi değişiyor sadece. Ve de bir ses falan çalmıyor. Sadece rengi değişiyor. Bu arada hapsi bulamadım lan ben. Kaldırıldı mı? İnşallah kaldırılmamıştır. Kaldırılmamıştır. Konuşamıyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Aynen, tamam, sıkıntı yok. Ah bir de sürebilsem. Ah bir de karaya çıkmasam. Ah bir de suyun altına dalmasam. Ben bir şey deneyeceğim. Ateş edemiyoruz. Yan koltuktayken ateş edilmiyor bot.
Param kaç benim? 114K. İyi. Neye biriktiriyordum? 1 milyonluk büyük ihtimalle Tron alacağım. Oo, bununla buraya dalayım mı? Fena bir action olmaz mı? Bununla buraya dalarım ben ha. Ama çıkabilirsem tabii buraya, o da var. Tümsek var burada. Ama buraya dalarsam dediğim şeyi yapamam. Ben buraya geçen şey yapmıştım. Doom Buggy ile girmiştim. Öyle. Zevkliydi. Ve de şansa bala ölmemiştim ha, ona şaşırmıştım. Neyse ya, çok zorlamayalım şimdi, bug'da falan kalırız. Ve ben bunu beklemeye uğraşamam. Jailbreak'te gece gündüz döngüsü çok şey oluyor, çok yavaş oluyor. O yüzden dolayı ben size bir tane bug göstereyim burada. O gece gündüz döngüsü aşırı yavaş oluyor. Ve de yağmur yağması lazım yani gece. Ya gece olursa yağmazsa falan. Bak buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan şu sağ tarafa doğru, önünüze doğru falan değil, sağ tarafa doğru atlıyorsunuz. Ama zıplamanız lazım tabi, zıplamazsanız olmuyor. Şuraya bir daha çıkabilirsek. Bu taktiği eğer güvenlikli hapishaneye düşerseniz kullanabilirsiniz. Bu şekilde buraya doğru atlıyorsunuz. Yine olmadı. Beceremedim. Oyun sanki biraz kasıyor mu ya? Videodan dolayıdır. Ben de grafikleri yine düşüreyim. Ne olur ne olmaz. Ben bir 3'e alayım, yoksa yapamayacağım ben bunu. Hop. Abi nasıl çarpmadım ki? Neyse. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Hissediyorum. Bak tam uca geldim abi. Şuradan yardırıyorum ve de atlıyorum. Nasıl ya? Kaldırdınız mı? Acaba kaldırdılar mı? O da var. La kaydım. Şuraya doğru atlayacağım. Abi kaldırdılar galiba. Ya kaldırmasaydınız ya. Çok güzel bir bug'tı. Space'e basılı tutmak mı gerekiyordu acaba? Ben sadece bir kere basıyorum çünkü. Basılı tutmak gerekiyor olabilir bak. Hop. Hop. Basılı tut. Aynen abi. Baksanıza uzaya çıkıyorsunuz. Uzaya çıkmak için oradan atlayın ve de space'e basılı tutun. Eğer paraşüte basmazsanız uzaya kadar çıkacağınıza garanti verebilirim. Bakın böyle. Uzaya çıkayım mı? Çıkmayalım. İnmesi zor olur.
İnmesi zor olacak. Havada ateş edeyim ben de bari. <laughs> Ama bu çok eğlenceli bir bak. Eğlenmek için bile kullanıyorum ben arada bunu. Şimdiki gibi mesela. Suya ateş edelim. Balıklara ölüm. Shotgun'la da bu kadar mesafeden ateş etmek de yani. Hadi dönelim biraz da. Havada yapılabilecek şeyler. Shotgun'la ateş etmek. Etrafınızda dönmek. Veya çantanız bile yokken paraşüt açmak. Baksana. Paraşüt zaten çantadan falan da çıkmıyor. Direkt omzumuza asılmış zaten. Tam düşerken kayıt durdu ama yetişebildim. Düşerken bu arada space'e basmazsanız çok hızlı düştüğünüz için zemine çakılıp ölebilirsiniz. O yüzden böyle space'e basın, sonra kapatın. He, tamamdır. İşte size dediğim buydu. Siz bunu yapmayın. Neyse, size gösterdiğim taktikle space'e basılı tutmadan size yapacağınızı söylüyorum. İlk önce atlıyorsunuz oraya, space'e basılı tutuyorsunuz. Sonra space'e basıyorsunuz. Eğer uzaya fırlarsanız space'e basıyorsunuz. Yani paraşütü açıyorsunuz ve tekrar kapıyorsunuz. Sonra paraşütü açmadan seke seke ilerliyorsunuz. Ya zıplamadan kısacası ya. Seke seke ilerliyorsunuz. Onu yapmak isterdim ama. Neyse, yapamadık. Şuradan Lamborghini'yi alayım da lavların içine atlayayım. Abi beklemiyordum bunu. Benim amacım bu değildi. Canımız gidiyor. Güzel güzel, ölmüyoruz. Arabayla da gezebiliyoruz. Arabanın lastikleri zaten şey olduğu için lava dayanıklı. Önlemini almışlar yani. Criminal Base'deki volkan patlarsa falan bunlar dayanıklı yapalım biz demişler. O zaman ne dersiniz? Havalı bir pozla videoyu kapatalım mı? En havalı araba nedir? Tabii ki de Chiron. Gidiyorum abi garaja. Roadster zaten leş gibi. Tek şeyi hızlı yani. Ama çok uçuyor bir de, o da var. Neyse, gidelim şuradan alalım abi Chiron'u. Video kısa yapmayalım dedik. Şimdi çok uzun oldu. Ben bu video sürelerini yemin ediyorum ayarlayamıyorum ya. Ya çok kısa oluyor ya çok uzun oluyor. Neyse, Chiron'umuzu alalım şuradan. Hop hop. Fiu. Neden öyle bir ses efekti verdiğimi ben de bilmiyorum. Şuradan gidelim abi. Takla atmazsak tabii, yolda gidebilirsek.
Bak bak abi, fena fena. Şurada şöyle. Hop dönelim hatta, böyle pek olmadı. Lan canım gitti. Aa, kötü bir haber vereyim mi yalnız? Bu içten sürüşlü olduğu için üstünde durması zor. Ama ben dururum. Yanıyorum Fuat abi. Orada durulmuyor, burada duruluyor. Ben burada da dururum. Belki de duramam. Duramam. Canım azaldı. Bir kez daha demeye yersem ölebilirim. O yüzden dolayı burada duruyoruz. Hayır, hayır, hayır. Çok korktum. Burada duruyoruz. Arabanın camına bastım. Camın içine girdim. Bir kez daha. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İsterseniz kanalıma konuşmayı unuttum ben ya, yemin ediyorum. İsterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bay bay.